Bunun şerefsizler. Bütün ki sen onun peşinde, o senin peşinde. Ya oğlum her gün yenir mi bu? Oğlum ben size biraz isot verim de renginiz yerine gelsin. He? Veririm mi bunu? Veririm bunu? He? Şerefsizler. <laughs> Allah cezanızı verecek. Oğlum. Senin bana her gün yeni bir kalp krizi geçirtmekten başka işin yok mu? Ben şimdi ne yaptım ki müdürüm ya? Otur şuraya. Otur şuraya. Daha ne yapacaksın evladım? Senin yüzünden sabahtan beri variden yemediğim fırça kalmadı. Niye ki? Otobüsteki turistler bizi dışişleri bakanlığına şikayet etmişler. Allah Allah ya bunlara da elik yaramıyor müdürüm. Esas salim kurtardık ya şerefsizleri. Daha ne yapacağız ya? Ya otobüs o hızda fren yapınca takla filan atsaydı? Ya teröristler panik yapıp gelişi güzel ateş atsalardı? Ama bunların hiçbiri oldu mu müdürüm? Oldu mu olmadı? Kurtuldular. Oldu mu olmadı? O. Ol oldu buna şerefsiz. Olmadı yani hiçbir olmadı. Evladım biz polisiz. Çizgi roman kahramanı değiliz. Her vukuatta gözümüzü karartıp maceranın ortasına balıklama atlayamayız. Aklımıza gelen her deliliği hayata geçirmek zorunda değiliz. Ben bıktım usandım artık senin bu orantısız güç kullanmandan. Aa ama haksızlık ediyorsunuz müdürüm. Yok müdürüm valla elinize vicdanınıza koyun biraz ya. Ben ne zaman orantısız güç kullanmışım Allah aşkına. Ben orantısız güç abi sus lan. Abi ne yapıyorsun sen ya? Gözünü seveyim mi? Lan? abi bana. Küçücük çocuklar hapsatıyormuş şimdi bunlar sizi acayip uçuracak abi. diye. Demek sen uçmaya meraklı bir arkadaşsın. Abi, öyle abi, abi. mi? Abi, abi. Uç Şu bakalım abi. nasıl abi, oluyor? Şeref. Oğlum, hiçbir insan evladı koca apartmanın tepesinden taç atar gibi aşağıya fırlatılıp atılır mı? Yo iyi de müdürüm. Biz sabahtan akşama kadar bu şeriflerin peşinde koşturup duruyoruz. Biz öğretler yakalıyoruz. Her de öbür kapıdan bırakıyorlar, öbür kapıdan çıkıyorlar. Arada biraz böyle sert davranmamız lazım ki biraz bunlar akıllı olsunlar. Başka olmaz ki bir Şerif, ne oldu? Ah. Ah. Şerifs, kıkın, kık, kık. Eşya karadamsın, yak şur bulan. He? Dur lan, dur. İki metre yerden düştüm bir de ah o, yalandın. Hadi dur lan. Giri, giri. Bak Adanalı, bundan sonra sana kesin emir. Bir vukuat olduğunda destek gelmeden oturup amirlerinle adam akıllı bir plan yapmadan harekete geçmeyeceksin. Ya müdürüm benim planım da çok harika bir plan değil miydi? He? Of Allah'ım of. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Kolay ya müdürüm. Dök. Size de vereyim ulan şerefsizler. Alo. <laughs> evet. Buyurun sayın valim. Doğrudur sayın valim. Ciddi mi söylüyorsunuz? Allah sizden razı olsun sayın valim. Bağış üstüne efendim. Hemen kendisine iletiyorum. Saygılar efendim. Saygılar. Müjdemi isterim evlat. Hayırdır müdürüm? Seni İstanbul'a geri çağırıyorlar. Ben Ya. Oh. İstanbul'a. Evet. Geri çağırıyorum. Evet. Allah.